Olmaz Orhan. Rica ediyorum onu oradan kaldırır mısın? Vallahi benim iştahım kapanır onu görünce. Yemek falan yiyemem.
Ah Sevda ah. Zamanla estetik gözün oluşacak ama biraz zamana ihtiyacım var. Değil mi Mimoza? Ha? Sana yengem farklı bir gözle bakacak. Değil mi canım benim? Heh, Kemal geldi. Tut bakayım şunu.
Ay tamam Orhan tamam.
Gel Kemal'im gel. Ne haber abi?
İyidir canım. Ya yola çıkacaktın, seni engellemedim değil mi ben?
Yok abi, buradan giderim artık da. Önemli bir şey yok değil mi?
Var var. Hem de çok önemli bir şey var. İçeri geç göstereceğim. Geç. Gel Kemal'im gel.
Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk Sevdacığım.
Nasıl buldun Mimoza'yı?
Mimoza?
İlk sanat eserim bir vazo. Ona bir isim verdim. Mimoza. Sen de eserlerine isim veriyorsun, anla işte.
Bazen.
Ne diyorsun, buna modern çağın ötesi bir çalışma diyebilir miyiz?
Ötesi de neyin ötesi?
Ötesi.
Gördün mü Sevda? Sanatçı adam şaheseri görünce nutku tutuldu. Konuşamıyor.
Yani abi ben şimdi ne desem bilemedim.
Bir şaheser deme. Doğruları söyle. Eseri nasıl buldun?
Şey yani sanki olmamış gibi be abi.
Olmadı tam. Ham hali bu Kemal. Daha bir şeyler ekleyeceğim üstüne. Yani hemen olacak bir şey değil. Sen sanatçı adamsın, anlarsın.
Ay vallahi bana afakanlar bastı.
Gel şöyle otur gel. Yeni çağda sanat nereye gidiyor? Anlat bakayım bana. Sanat görecelidir Kemal'im. Sen bunu benden daha iyi bilirsin.
Tabii baktığın açıya göre değişebilir.
Şimdi o baktığın açıdan Mimoza nasıl bir sanat eseri, sen onu söyle bana.
Ha Mimoza. Ha tabii. Aslında abi yani şimdi böyle bir açıdan bakınca da yani bakıyorum yani güzel oldu sanki ha.
Görüyorsun değil mi Sevdam? Hı? İşte sende de estetik göz zamanla oluşacak. Zamanla anlayacaksın bazı şeyleri.